Sevgili izleyenlerimiz, bugün biraz down uyandım. Fakat decaf karamel macchiato'm sağ olsun kendime geldim. Sonra to do listime baktım. Saat 10'da set edilmiş bir meetingim vardı. Tüm colleague'lerim available'dı. Meeting room'da bir araya geldik. Assignment'ları ilgili kişilere hand out ettik. Başladık brainstorming yapmaya. O sırada editör arkadaşlarımdan biri bir video gösterdi. Sosyal medyada top trends'e girmiş anlaşılan. İzledik hep birlikte ve ilk tepkimiz wow oldu. Amazing demekten kendimi alamadım. Şimdi ne kadarını anladınız bilemiyorum. Aynı hikayeyi bir kez daha anlatacağım. Lütfen dikkatlice dinleyin demeden önce sevgili arkadaşım Seren'e de bir gönderme yapmak istiyorum. Kendisini sağ altta görüyorsunuz. Seren birazcık bunu çevirmekte zorlandı işaret dilinde. Çünkü böyle bir dil yok işaret dilinde. Aslında o dil zaten yok. Şimdi biraz önceki metni bir kez daha dinlemenizi rica ediyorum. Bugün morali bozuk uyandım. Kafeinsiz kahvem sağ olsun, içince kendime geldim. Yapılacaklar listeme göz attım. Saat 10'da toplantım vardı. Tüm iş arkadaşlarım müsaitti. Toplantı odasında bir araya geldik. Görev dağılımını yaptık. Yeni fikirler aradık. O sırada arkadaşlarımdan biri bir görüntü izletti. Sosyal medyada en çok izlenen görüntülerden biriydi. İlk tepkim harika demek oldu. Böyle çok daha anlaşılır oldu galiba, öyle değil mi? Zira ilk cümlelerim son dönemlerde plazalarda ya da sosyal medyada rastladığımız ve daha çok duyduğumuz bir dil. Kimileri plaza Türkçesi diyor, bizse Türkilizce demeyi daha uygun bulduk. Çünkü saçma. Peki neden böyle dedik ve tartışma yeniden neden alevlendi? Ve siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? İşte cevap.
Ice cream olsun, chips olsun, chocolate olsun bayağı götürüyorum, bayağı yiyorum.
Sunny side up falan demiyoruz yani.
Goodbye, görüşürüz yerine goodbye kullanıyorlar. Türkçeyi daha çok aşağılıyorlarmış gibi geliyor bana.
Okay. Cool falan daha çok. Ama onlar da çok klasikleşti artık.
Derste de kullanıyoruz. Öğretmenler kızıyor ama yine de kullanıyoruz hani.
Derslerde hangi kelime kullanılıyor?
Ok. Okey.
Evet, okey. Anladığını göstermek için.
Tamam, çok mu uzun geliyor acaba?
Bilmiyorum ama genel olarak bence
havalı hissediyorsun. Evet. Yani mantığı o, havalı hissetmek.
Kaç yaşındasınız?
12.
12.
Havalı mı sizce Türkçe cümlenin arasında İngilizce konuşmak?
Yani olmaması lazım ama kesinlikle hissediliyor.
Yani havalı.
Model Şevval Şahin'in söyleşide kullandığı yabancı kelimeler sosyal medyada hem tepki çekti hem de alay konusu oldu.
Buradan çıkınca lunch'a giderim büyük ihtimal.
Bir kafeye geldiniz ve kahve siparişi vereceksiniz. Bir kahve demeniz inanın ki burada yeterli değil. Çünkü baktığınız zaman tabelaya hep İngilizce isimler var. Şaşırıyorsunuz ve şimdi bir kahve siparişi vereceğim. Acaba ne isteyeceğim? Merhaba.
Merhaba.
White chocolate mocha, extra shot, extra hot, non-fat please.
Evet.
Anladınız mı ne siparişi verdiğimi?
Karamel macchiato vesaire yani basit şeyler aslında.
Ekstra kahveli, yağsız sütlü. Ekstra sıcak.
Türkçe söylesem bu anlaşılmaz mıydı?
Anlaşılırdı tabii ama işte dilimize İngilizce kelimeler o kadar çok yer ettiği için insanlar bunu tercih ediyor.
Okulda çok save etmek falan oluyor.
Okulda çok save etmek ne demek?
Mesela bir tane dosyayı save edin falan, kaydedin yerine.
Çok onaylamıyorum ama kullanıyorlar, alıştılar birazcık. Bırakacaklarını umuyorum.
Benim akşamları böyle binge eating modum oluyor bazen.
Junk food yiyorum diyor, abur cubur yiyorum demek yerine. Hani anlıyor musunuz mesela junk food?
Hayır hayır. Bunlar yeni neslin konuştuğu abuk subuk şeyler yani. Bizim gibi öz Türkçe konuşan, anlatan çok az oluyor.
Türkçe bozuluyor mu sizce böyle?
Bence de bozuluyor. Türkçeyi Türkçe gibi konuşmak lazım. Kendi öz dilimiz, ana dilimiz gibi.
Mesela arkadaşımla bir şey yapıyoruz. Güzel gördüm, wow kanka dedim yani.
Ice cream olsun.
Neden dondurma diyemiyoruz da ice cream diyoruz?
Zaten her şey ice oldu. Ice latte, ice americano. İşte belki bilmiyorum, belki de haklısınızdır yani.
Türkçemiz bozuluyor mu bu şekilde?
Bozulmaz da. Bir alışkanlık haline geliyor. Sadece buna takılıp kalmamak lazım. Mağazaların hepsinin ismi de Türkçe değil biliyorsunuz.
GG good game demek mesela, sürekli ben arkadaşlarıma derim ama bu hani oyundan gördüğüm için öyle diyorum ama genel hayatımda hani okay, bye tarzı şeyleri kullanıyorum.
Kullanmamaya çalışmak lazım bence.
Aslında bazı yabancı kelimelerin Türkçe karşılığını bulurken, ararken onları zorlanıyoruz. Yıllarca computer network dedik ama şimdi dilimize bilgisayar yerleşti. Bir dil bir kimliktir, bir ülkedir ve biz dilimizi kaybetmemeliyiz.
Ben bazen high fashion, bazen street fashion, fast fashion kullanıyorum. Hiç marka takıntısı bir insan değilim gerçekten.
Değilsin.
Bununla daha popüler olacaklarını düşünüyorlar herhalde. Yabancı kelimeler kullanarak yabancı dil bildiğini anlatmaya çalışıyor.
Buradan çıkınca lunch'a giderim büyük ihtimal. 8-9 gibi bir daha yemek.